Müzisyen arkadaşım gelsin. Evet. Bizimkiler gelir, müziği ver. Ne oldu Hindistan'ın gülü? Sana diyorum sana. Çılgın. Ne yaparken oldu saçların böyle?
İşte Suzan böyle yapayım dedi.
Niye?
Bilmiyorum, onu yıllardır anlamıyorum Suzan yaptıklarını.
Ama güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Yani bu yıllarda böyle bir kafa bulunmaz yani.
Sizinki tarihte yok. Öyle bir sınırlı.
Mesela yıl kaç?
Ee, eskiler herhalde. bin beş yüzler falan mı?
Mesela?
bin iki.
Biraz daha gel.
Aşağı doğru mu geleyim mi yukarı?
Gel deyince bana doğru gelmen lazım.
Siz daha aşağı iniyorum.
Hayır hayır, bana doğru gelmen lazım.
Ee, bin iki yüzler.
Hayır hayır. bin beş yüz ise bana doğru gelirsen ben neredeyim?
Bilmiyorum tam neredesiniz, ben bilmiyorum.
Şimdi şu an neredeyim?
O iki binler.
Evet. Demek ki nereye doğru geliyorsun?
Ben bin iki yüzlere gidiyorum.
Niye?
Öyle canım çekti.
Ya arkadaşım bin sekiz yüzlerdesin.
bin sekiz yüzler olmaz ama olsun. bin sekiz yüz.
Evet. Bak Ezgi'ye. Ne görüyorsun?
Çivit mavi.
Arkadaşım dünyaya böyle bakma, dümdüz bakma. Ezgi mesela sen buna bak, ne görüyorsun?
Hala göremedim bir şey. Bu hangi yıldan geliyor ya?
Çılgın bir adam.
Evet. Bak kız içinde bir şey oluşturdu. Yani mesela aldı, gözüyle aldı fikri, beyninde dolaştırdı ve çılgın bir adam.
Ona... Evet.
Demek ki ne yaptı? Beyin süzgecinden geçirdi.
Evet.
Sen ne yapmadın?
Geçirmedim.
Ne yaptın? Aldığın gibi verdin.
Bu direkt.
Evet. Neden?
İşte demek o tarz bir insan mıyım ben acaba?
Hayır, sende süzgeç yok.
Süzgeç yok. Alayım.
Süzgeç yoksa ne yok?
Ee, tortu yok. Süzgeç olmaz.
Hayır. Beyin yok.
Yok, süzgeç yok sadece.
Hayır, süzgeç yoksa beyin yok. Beyin süzgeci ya.
Hayır canım, o seçenekli bir şey. Yani beyni olan adam süzgeci arzu etmez, süzgeci yoktur. O kadar enerjikim ki şu an.
Evet. üç, iki, bir başla o zaman. Hayır hayır ona değil ya.
Niye başlıyor?
Evet, al sahneye bir baba.
Bir tane baba rica ediyorum. Siz, siz kaç yaşındasınız abi? Babasınız. Sol elini kullandığın için anladım baba olmadığını. Gel abi. Al sana süzgeç. Hoş geldin. Yok genç, çok genç kaldınız da abi, o yüzden yanlış anlamayın. Yoksa sol elle alakası yok. Nasıl? İsminiz ne abi?
Hasan.
Hasan Bey hoş geldiniz abi. Heyecanlı mısınız?
Yok.
Ha süper. Birazdan görürsün.
İsminiz ne beyefendi?
Hasan.
Heyecanlı mısınız?
Değil.
İyi.
Aynısını sordum ya. Aynısını beni taklit ediyor ya. Ondan sonra süzgeç diyor bana. Sana elek lazım. Ne süzgeci?
Evet. Hasan sen padişahsın. Geç sola. Geç sola.
Ben mi? Padişahım.
Hayır hayır. Padişah sola. Sen niye sola geçiyorsun?
Padişahım sol, sola geç. Bilmiyorum, ben padişahın sol tarafında olmak istedim.
Ezgi.
Çok özür diliyorum Ezgi, çok özür diliyorum.
Ben de sağ tarafında olacağım o zaman.
Hayır geç babanın yanına. Evet. Şeye padişah sandalye, Ezgi'ye tabure. Çabuk. Çabuk. Evet arkadaşım.
Evet.
Sen Osmanlı'nın en çılgın adamlarından birisin. Mesela sokakta gördüğü oh. zaman polis seni ağzını burnunu dağıtıyor.
Niye ki?
E işte böyle manyak böyle bir... Senin ne olduğun belli değil, tamam mı?
E o zaman polis yok ki zaten Osmanlı'da.
Ha işte neyse zabıta ne varsa.
Nasıl ne? Yok, o da değil. Ne var?
Ne var?
Bilmem ne var. İşte bunlara.
Kolcu.
Neci?
Kolcu. Ne lan söğüşçü ne var ben ne bileyim var.
Yine aklı, yine aklı kebapçıya gitti. Kafa yemekte, hep yemekte.
Evet arkadaşım.
Evet, ben dürümcü başıyım.
Hayır. Sen padişahın kızını görmüşsün, aşık olmuşsun ve gidip kızı isteyeceksin padişahtan.
Evet. Evet, evet.
Padişahın kızını istemek kolay mı?
Mümkün değil. O devirde mümkün değil böyle bir şey.
Değil. Gel sarayın önüne. Gör sarayı.
Saraya bak ulan.
Evet. Bak sarayın duvarına. Bu duvara ne yapamazsın?
İşeyemem. Pardon, ilan yapıştıramam. O da olmadı. Yastık.
Bu duvara ne yapamazsın?
Bu duvara çıkma yapamam. Çünkü bu orijinal taş bu.
Sen bu duvara vücudunla ne yapamazsın?
Vücudumla ihtirasımı aktaramam.
Öyle değil.
Öbür türlü.
Sen fiziksel olarak bu duvarla neyin olamaz?
Bir akrabalığım olamaz.
Hayır hayır. Fiziksel olarak bu duvarı aşamazsın.
Ha, ha duvarı yıkamam falan.
Evet, bak kafanla gör.
Evet.
Kafanla bakma, kafanla bak. Ulan o kafanla değil, öbür kafanla bak.
Beyin süzgecinden geçirmeyi seçiyorum.
Evet. Evet. Bak duvara.
Evet.
Alttan yukarı doğru bak. Yukarıdan alta doğru bak.
Bu duvara geçmem mümkün değil.
Değil.
O zaman vazgeçiyorum.
Dön seyirciye.
Kızdan vazgeçiyorum. Mahalleden, mahalleden bir kız isteyeyim.
Ha, hayır hayır ya, hayır ya. Hayır. Duvarı geçemezsen ne yaparsın?
Zil çalayım. Belki açarlar.
Süper fikir. Süper fikir.
Evet, teşekkür ederim.
Bravo.
Süzgeç.
Evet. Gittin bir apartmana baktın. Arkadaşın apartmana baktın.
Nereye baktım?
Arkadaşın dur lan.
Saray değil mi burası?
Arkadaşın yedinci katta oturuyor. Yedinci katın duvarına çıkamazsan ne yaparsın?
Altıya çıkarım.
Hayır. Arkadaşının ziline basarsın.
Arkadaşımın ziline ama. Dairenin ziline değil.
Evet.
Evet.
Şimdi de padişahın ziline bas.
Padişahın kendi zili bizzat.
Evet. Bak yukarıdan aşağı. Ben okey.
Çok özür diliyorum.
Hayır arkadaşım.
Ondan sonra padişahı öttürdü demesinler. Çünkü o devirde insanların ağzı torba değil bilirsin.
Arkadaşım sen dışarıdan bas.
Benim.
Padişah Bluetooth'la hisseder onu. Evet.
Ben böyle parmağımı uzatayım, kendisi Bluetooth'sun.
Ötüyor. <laughs> Hayır. <laughs> Ötüyor. <laughs>
Evet, mikrofona oturan ilk yönetmen.
Evet.
Hazır hissediyorum.
Gel. Göster parmağı.
Bu.
İşte bu. Ve yukarıdan aşağı bak. Paşa, öbür paşa, öbür paşa.
Paşa yok, padişah var.
Hayır hayır. Apartmandaki diğer zillere bakıyorsun.
Evet. Paşa.
Bak zillere yukarıdan aşağı doğru hangisinde padişah yazıyor?
Tabii ki en üstte.
Hayır. Ortada. Padişah ortada oturur. Çünkü yukarıdakiyle aşağıdaki sobayı yakınca arası sıcak olur.
Hayır.
Göster parmağı.
Al.
Bul padişahı.
Tam ortası.
Bas zile.
Hop.
Düt.
Ne yaptın baba?
Hayır hayır baban yapmadı Ezgi. Şey e, padişahın aslında siz bir üst kata taşınmışsınız. İsimliği değiştirmeyi unutmuşsunuz. Kapıcı çıktı.
Ya padişah paşalarla aynı binada oturuyor. Arada bir taşınıyor. Hiç titri yok mu bu adamın?
Evet. Ulan padişah istediği kata çıkar. Paşaya demiş sen aşağı gel ben yukarı çıkayım.
Vay anasını ya.
Evet çocuğu okula yazdırmışlar. Oradan okul görünüyor o kattan.
Okulu çocuğa yazdırmış olmasınlar. Adam padişah çünkü.
Evet.
Çıktım.
Bas.
Dırt. Bu da benden özür diliyorum.
Evet.
He?
Evet.
İbrahim abi özür diliyorum. Yanlış zile bastın. Evet ne ya?
<laughs> Kapıcıyla...
Ha imparator. O da orada oturuyor tabii.
Hayır.
Lan nasıl bir site burası ya?
Kapıcı bu, kapıcı.
Kapıcıya bak. Ne?
Kapıcıya bas, evet.
Padişahın oturduğu sitenin güve... kapıcısı niyet mi diyor?
Bas şu zile. Evet.
İyi günler, padişah için geldim.
Burası değil, kapıcı dairesi burası.
E herhalde onun ziline mi basayım? Enayi, seni sana söyleyeceğim, sen ilet.
Ben ne ileteyim lan? Yedi numara. Bas kendisini açsın kapıyı.
Burada kapıcı böyleyse padişaha ben tahayyül bile edemiyorum.
Arkadaş. Bas yediye. Evet padişah öt. Basınca ötüyorsun padişah. Padişahsın sen.
Padişahın ismi, padişahın ismi Kettle olabilir mi?
Düt ne? Hasan sen padişahsın. yirmi birinci Hasan'sın sen. Ne demek düt?
yirmi birinci ilk yirmisine zilde ne olduysa artık.
Evet bas Hasan.
Evet, hazır.
Evet. Hasan şöyle yap. Et, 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 yirmi bir. Evet. üç, iki, bir buyurun. Hasan yirmi bir de olur. Evet. Bas şu zile.
Düt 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 yirmi bir.
Baba boyun devrilmesin. Bunca yıl bunun için mi çalıştın?
Maalesef.
Evet. Ee, şey Ezgi gel bas şey otomatiğe. Şey konuş çocuk kim gelmiş.
Dur, onun ismini on yıldır öğrenemedi. Otomatiğe bas konuş diyor.
Şey megafona bas.
Diyafona değil mi?
Megafona bas.
Megafon.
Eperlör, eperlör.
Hoparlör değil, hoparlör.
Doğru. Ço- çoğul olduğu zaman öyle, operler.
Evet.
Tek olduğu zaman oper.
Ezgi bas hoparlöre de ki e, babamı öttürdünüz kimsiniz?
Öyle sorma. Siz kimsiniz de babamı öttürdünüz? Böylece bir...
Lan görmüyorsun, onlar yedinci katta oturuyorlar.
Hazır.
Yedinci katta dört numarada oturuyorlar.
Çabuk, nemli krepen bozuluyor.
Evet. Evet, yedinci kat dört numara mı de basınca. Evet. Evet Ezgi sor.
Ya hem padişah binası hem kaçak kat var. Yedi, yedinci kat dört numara.
Niye? Olamaz mı?
E aralar nerede? Kayıtlı değil mi onlar imara?
Ulan yedinci kata dört, beşinci kata sekiz demişler. Adamın keyfinin kayası mısın? Numarayı ona göre koymuş. Allah Allah.
Kim o?
Parmağım.
Ya yapma şöyle şakalar.
İyi günler. Ben kimim ki?
Ee, sen işte o bu...
Olay buraya kadar geldi. Kim olduğumu bilmiyorum.
Bak, bak sen, sen var ya.
Hanımefendi çok özür diliyorum. Kendimi kaybettim. Kim olduğumu bilmiyorum. Yanlışlıkla çaldım zilinizi. Çok özür diliyorum. Çok.
Arkadaşım gel buraya. Sen saçlarından anlamadın mı? O dönemin deli dahisisin.
Deli dahi.
Deli dahi.
Deli dahi.
Her şeyi sen icat ediyorsun. Evet, buyurun.
Kim o?
Efendim, e, rahatsız ediyorum hanımefendi. Ben e, deli dahi.
Hayır arkadaşım, yedinci kat dört numara mı?
Ben yedinci kat dört numara mıyım hanımefendi?
Hayır ulan, kadın öyle.
Yedinci kat dört numara mı?
Evet. Kimi aramıştınız?
Efendim, e, mal sahibini arıyorum çünkü kaçak katla ilgili bir ihbar aldık.
Arkadaşım. Ya de ki padişahı arıyorum de ya.
Olsun. Pa efe efendim rahatsız ediyorum. Yedinci kat dört numara mı?
Evet, buyurun, kimi aradınız?
E, padişahla görüşecektim.
Ee, bir saniye. Baba, seninle görüşmek isteyen biri var.
Tabii buyurun gelsin.
Vay anasını, elini kolunu...
Aa, ne tatlı padişah.
Sorsana padişah kimmiş, neyin nesiymiş, benden ne istiyormuş? Osmanlı gibi konuş.
Kimmiş?
Hayır, kimmiş, neyin ne suymuş, benden ne istiyormuş?
Neymiş? Kimmiş? Neyin nesiymiş? Ne istiyormuş?
Hanımefendi büyük geçmiş olsun. Duydum babanızı.
Evet, evet.
Acil şifalar.
Sağ olun, amin.
Ya sorsana Ezgi.
Ee, kimsiniz, neyiz?
Kimsiniz? Kimsun, neyin nesisun?
Kimsin, Haçan, kimsin? Neyin nesisin?
Ben Edison. <laughs> O mu? O, ne saçma oldu ya. Kimsun? Ne?